Şöyle de atabilirim. Bak ben buradan 2-3 seviye almadan çıkmam. Bizimkiler burayı tutar. Bak yine bir seviye. Ver oğlum, ver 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 ver. Şöyle at oğlum, ne bozuyorsun ya? Ha, bak yüksekliği de bozmuşlar. Bitti ya bu iş. Bak kaybetmemin hiçbir önemi yok. Dediğim gibi bak çok fazla adam öldürüyorum şu an. Bireysel becerilerim gelişmiyor belki. Ama çok fazla XP alıyorum. Kendimi çok fazla ileri atıyorum. Benim King's Landing'in kuşatılmasına hazırlanmam lazım. O yüzden böyle savaşlar önemli. Geçen savaşta böyle olur, kazanırım veya kaybederim diye düşünmüştüm. Yine kaybedeceğim muhtemelen ama. Oğlum şimdi ben bunu atayım. Sen onu doldurdun ya. Hiç sıkma. Sıkma sıkma sıkma, ver. Bunu da atayım. Biraz insan oluyoruz. Aç gözlüyüz malum. Hop. Ulan çok yükseltmişsin. Bir tane atacağım. Bir tane atacağım. Böyle daha çok kayıp verdiriyorum. Bak 108 tane adam indirmişim. 108 tane adam. Az mı abi? 4 tane seviye atladım burada. 4 seviye ne demek? 1-2 seviye daha alabilirim bu arada. Gerçekten alabilirim. Mancınıklar bitince de ne yapacağım? 5 seviye aldım. <laughs> Abi tamam, bunu iyi ki yaptık ya. Bunu iyi ki yaptık. Burada bir seviye daha alabilirim.